Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Namı Değer TasoOyunda. Bugün sizlerle birlikte Premium Söz bin X Farm serimizin onuncu bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Ee, yorumlarda belirttiğiniz gibi bir arkadaşımız, normalde bu serimize görevlere göre gidiyorduk. Maradon Tom'daki görev moblarını bitirdik arkadaşlar. Ve sırada bu e, Folk'taki görevlerden devam edecektik. Ancak ve ancak bir arkadaşımızın isteği üzerine bu Maradon'da Looter ve şu Karus Dispatch'lerden e, karşıya geçtiğinizde bir bilek şeyler var. Moblar var arkadaşlar. Dispatch mobları. yüz kırk bin yüz seksen dokuz, hatta ve hatta bir tane şöyle keseceğim. yüz kırk bin yüz doksan olacak. Düz olsun. yüz kırk bin yüz doksan diyelim. Şu görev materyallerini almaması için hemen şöyle bir ayar yapalım. Onu da öğrendik arkadaşlar. Looting'den şunu yaptığımızda bu materyalleri almıyor diyelim ve biz şöyle hemen çatara patara başlayalım farmımıza diyelim arkadaşlar. O güzel moblar var, bakın bunlara. Elmalar da almayacak. Elma zaten <laughs> bankamızda full üstü full oldu. Ee, bu ve Looter benim aklıma gelmemişti. Normalde görev materyali atıyor Maradon'daki chat görevi için. Ee, ve de şuradaki karşıya geçtiğimizdeki dispatchler, yani gerçekten arkadaş orada yorumda belirtince benim hani aklıma geldi, lan harbiden orası bir şey atıyor mu ki acaba diye. Hani bu looter'ı zannetmem. Wow, bir de çok hızlı çıkıyor lan bunlar. Vallahi maşallah olsun, nazar değmesin. Şöyle vuralım hemen. Bam güm bam güm keselim. Bak daha kutuları daha ortalıktan gitmedi. Mob hemen çıkıyor. Güzel oldu bu. Çok seriden bitireceğiz yani. Bu bunu gösteriyor diyelim ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza destek vermek isterseniz abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler eder ve ben bin x Looter kestikten sonra sizlerle tekrar buluşacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu şekilde yüz kırk bin yüz doksanda başlamıştık. Ve şu anda yüz kırk bir bin seksen dört mob kesmişiz arkadaşlar. Şöyle altı adet daha mobumuzu kesiyoruz ve sizlere şok üstüne şok yaşatacağım. yüz kırk bir bin yüz doksan oldu arkadaşlar. Farmımız burada bitiyor. Onu diyen arkadaşımıza da Allah razı olsun diyorum. Ve abi sıfır coins, sıfır çerçöp, sıfır, sıfır, sıfır. Şunu yani repere yapacak parayı bile kurtaramadık. Şu ikisini. En aşağı buradan da bakalım. İlk defa eksi farm yaptık arkadaşlar. Bunda serimizin ilk eksi farmını yaptık. altı buçuk o. altı buçuk K'lık eksiye girdik. Sağ olsun arkadaşımızın merakı bizi bitirdi arkadaşlar. Diyelim ve bir sonraki bölümümüzde yani on birinci bin x Farm serimizin, e, Black Member, e, şeyini, Pride Black Member farmını yapacağız. Yarın görüşürüz Allah'ın izniyle diyelim. Allah'a emanet olun.